Herkese merhabalar. Bugün malzemelerine çok şaşıracağınız pişmaniye tadında bir kurabiye tarifiyle karşınızdayım. Hamuru için kabımıza iki yüz elli gram yumuşak tereyağı, bir çay bardağı sıvı yağ, iki yemek kaşığı Hindistan cevizi, üç adet haşlanmış yumurta sarısı, un ekleyip karıştırıyoruz. Ardından bir paket kabartma tozu ve biraz daha un ekleyip yumuşak bir hamur olacak şekilde yoğuruyoruz. Hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Fırın tepsisine dizip yüz seksen derece fırında çatlayıp hafif kızarana kadar pişiriyoruz. Üzeri için bir paket kremalı bisküviyi robottan geçirip bir su bardağı pudra şekeri ile karıştırıyoruz. Pişen kurabiyelerimizi soğumadan sıcak sıcak hazırladığımız karışıma buluyoruz. Pişmaniye tadında kurabiyelerimiz servise hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Tam kıvamında tarifler için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.